Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayar mühendisliğini anlatmaya geldim. Ee, ondan önce ufacık bir konuşma yapmak istiyorum sizinle. Arkadaşlar tercih dönemindesiniz, streslisiniz, bunun farkındayım. Sorularınızı yorumlardan yanıtlamaya çalıştım. Buradan da olduğunca videolarla da yetiştirmeye çalışıyorum ve daha ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Onun harici Instagram'dan yazan arkadaşlarımıza cevap veriyorum ya da Instagram'dan soru cevap yapıyorum ki arkadaşlarımızın aklına takılan ufak tefek sorular varsa onları da oradan yanıtlamış olayım diyorum. Ve sorduğunuz sorularda tercih döneminde kafanız karıştığında yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana ulaşmaktan asla çekinmeyin. Ben de sizin gibi bu dönemlerden geçtim. Ne kadar stres altınızda olduğunun farkındayım. Ve ne olursa olsun, kendi kararlarınız olsun, asla pişmanlık duyacağınız kararlar vermemeye çalışın. Ve kararlarınızda dış tarafa karşı biraz kulaklarınızı kapatın. Bunu tavsiye edebilirim. Çünkü akrabalar, işte yakın çevreler her şeyi söyler. Ama bu hayatı yaşayacak dört yılda okusanız, iki yılda okusanız bu mesleği yapacak da sizsiniz, okuyacak kişiler de sizsiniz. O yüzden her zaman kendi fikirlerinize öncelik vermenizi tavsiye ederim. Onun harici bugün dediğim gibi bilgisayar mühendisliğine azıcık bir bilgi vermeye geldim arkadaşlar. Ben bilgisayar mühendisleri kadar bilgili değilim. Çok da daha bir yıllık çap deneyimimle ne kadar bilgisayar mühendisliğini çözdüysem size de ufak tüyolar vererek kafanızda tercih döneminde şekillenmesini sağlamaya çalışacağım. Hani çünkü zor, ufacık bir şeyler bile sizi etkileyebilir. O yüzden hani doğru kararlar vermenizi istiyorum. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Biraz bahsedeyim. Bugün zaten videoyu yüklemiş olacağım. Ekstra sormak istediğiniz sorular olursa Instagram'ımdan da yazabilirsiniz. Instagram'dan da soru cevaplar yapmaya başlayacağım. Merak ettiğiniz şeyler varsa ufak tefek ya da özelden sormak istiyorsanız oralardan da sorabilirsiniz. Bana ulaşmaktan asla çekinmeyin. Instagram hesabımda zaten bırakmış oluyorum arkadaşlar. Yazanlara da dönmeye çalışıyorum. Gerçekten hani elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Yorumlarda da belirt belirttiğiniz soruları cevaplamaya çalışıyorum. Görmediğim varsa gerçekten kusura bakmasın. Elimden geldiği kadar hızlı cevaplamaya çalışıyorum. O zaman artık ben anlatıma geçiyorum. Size de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyebilirim. Bilgisayar mühendisliği ve ya aslında şöyle söyleyeyim. Sadece bilgisayar mühendisliği zor demem yanlış olur. Mühendisin her bölümü zor. Ama bilgisayar mühendisliğinde şöyle bir şey var. Bizde mesela hepimiz gelişime açız ama yazılım alanında daha hızlı bir gelişme oluyor. Bundan dolayı bilgisayar mühendisi öğrencilere her dakika gelişmeleri açık olmalı, gelişmeleri takip etmeli ve bu yöne doğru hani kendini geliştirmeli diye düşünüyorum. Ve e, arkadaşlar bilgisayar mühendisliğinin donanım ve yazılım bölümü olarak iki hani iki taraflı dersleri alıyoruz. Donanım dersleri de var, yazılım dersleri de var.
O yüzden seçecek arkadaşlara yazılım dersleri ya işte biz geldiğimizde sadece yazılım yapmayacak mıydık gibi kafalara girmeyin. Donanım dersleri de oluyor. Ben şahsen açıkça şunu kendi fikrimi de söyleyeyim. Ben yazılım mühendisliği yapmayı daha çok tercih ediyordum. Daha çok yazılım ağırlıklı gitmek istiyordum. Ben donanım tarafını pek de öğrenesim yoktu. Eğer donanım tarafını pek de öğrenmek istemiyorsanız arkadaşlar gidip yazılım mühendisliği okuyabilirsiniz. Yani tercihlerinizde bunu değerlendirebilirsiniz. Onun hariç kendi zaten endüstri mühendisliğinde yazılım var demiştim. Yazılım her alanda var. Ve arkadaşlar gerçekten gelişime çok açık olmanız lazım. Bir de bilgisayar mühendisliğinin bir ağır yönü daha, bazı derslerinde işte dönem bitirme projeleri oluyor. Hocalarımız bunları yaptırıyor. Aslında bu bizim yazılı yazılımı öğrenmemiz için ama hocalar bize kısıtlı bir süre verdikleri için bu bazen zulüm gibi oluyor. Ben uyumayan arkadaşlarımı biliyorum. Hani ben daha bu yıl başladım. Çoğu dersini alamadım ama bazı derslerde arkadaşlarım resmen böyle birkaç gün uyumadığını biliyorum. O yüzden bunları göze alarak gelin. Ama şunu söyleyeyim. Eğer seviyorsanız, seven arkadaşlarımı da görüyorum. Seviyorsanız gerçekten hiç de zulüm gibi gelmiyor. Kendinizi her dakika geliştirmeniz çok harika bir şey. Ve yazılımın o yazılım gelişirken içinde olduğunuzu hissetmek, bir yerlerinden yakalayabilmek gerçekten çok güzel bir duygu. O yüzden e, tercih etmek isteyenler buna açık olsun ve mühendisi tercih etmek isteyen arkadaşlar sosyalliğiniz oluyor. Buna hiçbir şeyim yok. Ama öyle bir denge kurması, kurmanız lazım ki sosyalliğinizi koruyabilmek istiyorsanız. Çünkü final dönemlerimiz ağır geçebiliyor. Vize dönemlerimiz çok ağır geçebiliyor. Bilgisayar mühendisliğinde de böyle. Biz mesela sınavları arkadaşlar yazılım derslerimiz var. Mesela, mesela web programlama gibi derslerimiz falan. Bunlarda kodları hocalar bilgisayarda yazdırtmıyor bize. Elimizle yazıyoruz. Bunun gibi yazılım derslerinde de böyle şeyler olabiliyor. Ve arkadaşlar hocalar ne kadar hiç bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Hocalar ne kadar yazılımı sıfırdan öğretse de sizin dışarıda ekstra bir, bir şeyler yapmanız lazım. Yoksa öğrenemezsiniz. Bunu da size açıkça belirteyim. Çünkü arkadaşlar hani yazılım her dakika gelişiyor ve hocalarımız bir yere kadar anlatabiliyor. Bundan dolayı sizin hep bir aktif olarak bir şeyler yapmanız lazım dışarıda. Mesela kendi kendinize projeler üretebilmeniz lazım. Mesela ufaktan bir hesap makinesi gibi. Bunları herkes de duyarsınız zaten. Hesap makinesidir, işte küçük oyunlar falan, mayın tarlası oyunları gibi şeyler tasarlayabilirsiniz. Ve zamanla arkadaşlar bence yazılımın bir alanını kendinize seçmeniz daha mantıklı olur. Tabii ki her dersten geçin. Ama bir yazılım dilini öyle bir öğrenin ki diğer yazılım dillerinde zorluk çekmezsiniz. Eğer bir yazılım dilini iyi biliyorsanız ya temel olarak aynı ama tabii ki de işte hepsinin farklılıkları var. Ama temel mantığı anladığınızda diğerlerine yansıtabilmek daha kolay oluyor. O yüzden ben hep, hepsini anlamaya çalışın. Ama bir tane yazılıma daha odaklı giderseniz Hani uzmanlaştığınız bir alanda olur ve diğer alanlarda gördüğünüz farklı yazılım dillerini de ona entegre ederek anlamanız daha basit olur diye söylüyorum. Onun harici bilgisayar almak, almamız lazım mı diye sorabilirsiniz. Bilgisayar mühendisi okuyor, okuyorsunuz ne de olsa. Arkadaşlar proje, projeler var. Bilgisayar mühendisliğinde gerçekten bilgisayar lazım olabilir. Ama alamıyorsanız da üzülmeyin. Okulun imkanları var. Hocalarınıza belirttiğinizde okulun imkanlarını kullan, kullanmanız için ellerinden geleceklerini yapacaklarını düşünüyorum. Ee, bizim okulumuzun bilgisayar mühendisliği arkadaşlar zor, açıkça söyleyeyim. Ama hocalarımız gerçekten öğretmeye çalışan hocalarımız ve kaliteli hocalarımız var. Ee, okulumdan da biraz bahsetmiş olayım hazır girmişken konuya. Arkadaşlar eğitim olarak ben seviyorum okulumuzu gerçekten. Eğitim kalitesi düzgün. Araştırabilirsiniz ve tercih döneminde şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Akademik kadrosuna bakın. Gerçekten bu çok önemli. Hocaların yaptığı projelere de bakabilirsiniz. Zaten bulunuyor. Bunları da inceleyin arkadaşlar. Size neler katabileceklerini falan bakmış olursunuz. Onun harici okulumuzun dediğim gibi eğitimini beğeniyorum. Ama arkadaşlar tabii ki de Çorum'da hani size diyemem ki bir Antalya gibi bir öğrenci hayat var. Bir Antalya gibi söyleyemem. Tabii ki de küçük bir şehir. Ee, onun harici yani çok öğrenci şehri gibi değil. Ama arkadaş çevreniz oldu mu çevre şehirleri gezme imkanınız var veya Çorum'un çevre il- ilçelerinde güzel yerler var. Gidebilirsiniz arkadaşlarınızla. Ama dediğim gibi kampüsümüz şu an inşaat alanı ama yavaş yavaş bir şeyler oluşmak çabasında. Onun harici başka da yani burada çok da belirteceğim bir şey yok ve ha, kısaca şunu belirteyim. Arkadaşların çoğu arkadaşın aklına şu takılmış. Ben yazılım bilmiyorum. Girsem zorlar mıyım? Arkadaşlar tabii ki de her bölümde olduğu gibi zorlanırsınız. Ben de endüstriye girdiğimde ya da bilgisayara girdiğimde çok da uzman değildim. Ben de bir şeyleri sıfırdan öğrendim. Bir şeyleri sıfırdan öğrenmekten korkmayın. Sadece öğrendiklerinizin üzerine ekstra kendinizin bir şeyler yapması gerek. Sadece okuldan aldığınız eğitim bilgisayar mühendisliğinde ya da yazılımda yetmez. Hatta şöyle söyleyeyim, mühendislikte sadece dersten aldığınız bilgiler yetmez. Dışarıdan ekstra bir şeyler yapmanız gerek. Mühendisliğe geliyorsanız bunu göze almanız lazım. Bizim bile hocalarımız bize Twitter'dan artık ekonomiyi, her şeyi takip ettiriyorlar. Neden? Arkadaşlar biz mühendisiz. Gelişime odaklı olmamız lazım. İlerideki fabrikalarda alacağımız kararları bile işte gelişmelere göre alacağız. İşte dövizin artışı bile bizi etkileyen nedenler, ham madde, işte ülkeler arası sıkıntılar bile bizi etkileyen faktörler. O yüzden her zaman gelişime açık olacaksınız. Her zaman araştırmacı tarafınız açık olacak.
Bilgisayar mühendisliği alanında belirttiklerim bunlar. Aklınıza takılan bir şey var mı bilmiyorum. Hani ben de bilgisayar mühendisliği sadece bir yıl okudum ve bazı dersleri aldığım için çok da ayrıntıya giremiyorum bir bilgisayar mühendisi gibi. Ama sorarsanız aklıma gelmeyen şeyler vardır. Sorarsanız cevaplamaya çalışırım. Ee, bir dahaki videoda zaten bugün ikinci videomu da atacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Canınızda hiçbir şey sıkmayın. Kafanıza takılan şeyleri yorumlardan da sorabilirsiniz. Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan da sorabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.